Dünyada türlü türlü mahrumiyetler var değil mi? Maldan mahrum olmak var. Kimisi fakirdir. Malı yoktur, maldan mahrum olmuştur. Kiminin de evladı yoktur. Evlattan mesela mahrum olmuştur. Türlü türlü mahrumiyetler var. Ama ben size bir şey söyleyeyim. En büyük mahrumiyet nedir diye sorulacak olsa işte budur. Kur'an'dan mahrum kalmak. Hadis-i şeriflerden mahrum kalmak. Dini mübini İslam'ın feyzinden, bereketinden mahrum kalmak ve kabire o birkaç metrekarelik ufacık daracık yere girdiğin zaman bembeyaz bir kefenle, elbiseyle hiçbir hazırlığın var mı? Yok. Hiçbir hazırlığın yok. Efendi Hazretlerimiz onun için öyle buyurur bir sözlerinde. Bir tane genci defnettik der. Manevi bir halde zahir oldu ki feryat ediyordu. Ben buraya hazırlıksız geldim. Ya ben buraya hazırlıksız geldim. Her zaman anlatırım. Ne kadar etkileyici bir şey. O kabre girdiğimiz zaman hazırlık yoksa, oray için bir ahiret sermayesi biriktirmediysek işte en büyük mahrumiyet bu. Ondan sonra telafisi var mı? Yok. Estağfirullah. Hatta izâ câe ahadehumul mevt. Onlardan bir tanesine ölüm geldiği zaman da buyuruyor Rabbimiz. Kâle der ki Rabbirci'un. Ya Rabbi beni ne olur geri gönder. Ne olacak geri gittiğin zaman? Lealli a'melu salihan. Ben kesin kes ameli salih işleyeceğim. Söz veriyorum. Bunu yapacağım diye ister talepte bulunur, temennide. Ya Rabbi ne olur bir fırsat daha. Beni bir kere daha geri gönder. Rabbimiz ne buyuruyor? Kella, hayır, bundan vazgeç. Bu hiç doğru bir istek değil. İnneha kelimetun huve kailuha. Bu temenni, bu söz, beni geri gönder şeklindeki talep, istek, Rabbimiz buyuruyor ki insanın kendi söyleyip dinlediği, hiçbir işe yaramayacak olan, kabul edilmeyecek olan bir ifadedir. Bunların bir manası yok. Niye? İşte mahrum oldu adam. Gitti, sermaye yok. Ahirete gitti, amelleri düzgün şekilde kendisine yetmedi ve böylece ne oldu? İşte cehennem ehli de cehenneme girdi.